Abbasi halifesi Harun Reşid'in hanımı Zübeyde Hatun'un görmüş olduğu bir rüyayı arz etmek istiyorum. Önce Harun Reşid'in hanımı Zübeyde Hanım'la ilgili bilgi vermek istiyorum. Zübeyde halife olan dedesi tarafından büyütülmüştü. Dedesi Zübeyde'yi küçüklüğünden beri sever, onunla oyunlar oynardı. Çok güzel bir kızı olduğu için dedesi ona beyaz köpük anlamına gelen Zübeyde adını vermişti. Zübeyde bir gece karışık düşünceler içinde minderin üstüne kıvrılıp uyumuştu. Rüyada şiddetli bir susuzluk çektiğini görür. Aniden uyandığında ağzı kurumuş ve susamıştı. Oturduğu minderden kalkıp mutfaktaki büyük testiye kepçeyi daldırıp bir bardak soğuk su içti. Tekrar minderine oturdu, gözleri bir daha kapandı ve uykuya daldı. Rüyasında tekrar aynı susuzluğu görür. Rüyada telaşlanarak içecek su ararken Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'e rastlar. Rüyada Hazreti Peygamber Aleyhisselam telaşını görünce ona, "Ya Zübeyde, susadığında soğuk su içip Bağdat'ın serin havasını teneffüs ediyorsun. Kardeşlerini hatırlasana. Hacılar şu an Mekke'de kızgın güneşin altında su sıkıntısı çekiyorlar. Bu kadar hacının susuzluktan dudakları yarılırken senin ve Müslümanların halifesi olan kocan Harun Reşid'in soğuk su içmesi size yakışıyor mu?" der. Uyandığında yeni bir alemden dönmüş gibi şaşırır. İçindeki sıkıntı hayatının derin kökleri sallanmaya başlar. Bir anda kafasında şimşekler çakmaya başlar. Şükür ya Rabbim der. Zübeyde artık ne yapacağını biliyordu. Böylece insanlara fayda sağlayacak kıyamete kadar sürecek hayır kapısının nasıl açacağını Hazreti Peygamber aleyhisselam rüyada ona gösterdi. Sevinçten kanadı olsaydı uçacaktı. Dünyayı parmağında çevirecek kadar güçlü ve kuvvetli biri gibi olduğunu hissetti. Bir kelebek hafifliğinde kalktı, abdest aldı ve iki rekat şükür namazı kıldı. Başı ağrıncaya kadar başını secdeden kaldırmadı. Namaz sonrası Harun Reşid'in yanına koşarak gitti. Harun Reşid'i saraydaki odasında toplantı halinde buldu. Harun Reşid, Zübeyde'nin gelişinde önemli bir şey olduğunu anladığından toplantıyı hemen bitirdi. Herkes çıktıktan sonra kalın minderin üzerine birlikte oturdular. Harun Reşid Zübeyde'deki değişikliği fark etmiş olacak ki, Zübeyde bu sevincin sebebini öğrenebilir miyim diye ona gülümseyerek sorduğunda Zübeyde'nin gözlerinden yaşlar döküldü ve Halife Harun Reşid'e çok önemli bir şey oldu der. Harun Reşid Zübeyde'nin gözlerinden akan yaşlara takıldı ve onu pür dikkat dinlemeye başladı. Ya Harun Reşid, Peygamberimizi rüyamda gördüm der. Rüyamda Resulullah Aleyhisselatü Vesselam bana yapacağım hayratın ne olduğunu gösterdi. Resulullah, sen ve kocan soğuk sular içiyorsunuz. Peki kardeşleriniz sıcak güneşin altında Mekke'de susuz hac yaparken bu size yakışır mı dedi. Harun Reşid de Zübeyde'nin gözyaşlarına eşlik ederek ağlamaya başladı.
Zübeyde halifenin ağzından dökülecek kelimeleri beklemeye başladı. Hiçbiri konuşmadan sessizlik içinde bir zaman beklediler. Sabah ezanına kadar konuşmadan mutlu, huzurlu bir şekilde gözyaşları dökerek oturdular. Zübeyde hayatı boyunca bu kadar huzurlu ve mutlu olduğu bir günü hatırlamadığını söyledi. Zübeyde o gün gördüğü rüyanın hatırına fakir fukaraya hediyeler dağıttı. O gün akşama kadar rüyadaki huzuru kaçırmamak için bir köşeye çekilerek hiç kimseyle konuşmadı. Zübeyde savaşa hazır bir kılıç gibi halifeye seslendi. Harun Reşit dedi, peygamberin emri var, Mekke'ye hacılar için su götürmemiz lazım dedi. Halife Harun Reşit, ne gerekiyorsa onu yapabilirsin. Mekke'ye su götürme çalışmalarında hacılara götürülecek su için hazine hizmetindedir dedi. Saraydakiler ve halk Zübeyde'nin dini ilimlerde, şiirde, edebiyatta, söz söyleme sanatında zamanın en iyilerinden biri olduğunu biliyordu. Abbasi ailesi içinde ondan daha iyi eğitim alan biri yoktu. Zübeyde'nin hayır işlerine olan düşkünlüğü, faaliyetleri toplumun gözünde değerini kat kat artırmıştı. Fakir fukaraya yardımlarıyla ün yapmıştı. Ayrıca şairlere, ilim adamlarına ve müzisyenlere yaptıkları değerli çalışmalarından dolayı sürekli yardımda bulundu. Bağdat-Mekke arası hac görevlerini yerine getirecek yolcular için han, kervansaray ve imar yapımı için bütün harcamaları kendi özel bütçesinden karşıladı. Zübeyde Hanım, Harun Reşid'in ona destek vermesinden sonra geceyi hayatının zevk, neşe ve mutluluk veren müjdesi olarak geçirdi. Böylece Zübeyde Hanım Abbasi sınırları içindeki en yetenekli mimar ve mühendisleri saraya toplantıya çağırdı. Onlara Müslümanların hac görevini rahatlıkla yapmaları için Mekke'ye, Arafat'a ve Müzdelife'ye suyu nasıl götürebileceği üzerinde toplantılar yaptı. Mimar ve mühendislere hac görevini yerine getiren Müslümanların susuzluk problemlerinin nasıl çözülebileceği üzerinde toplantılar günlerce devam etti. Son olarak mimar ve mühendislere hac görevini yerine getiren Müslümanların en kısa sürede Arafat'ta musluklardan su sesini duymasını istiyorum dedi. İçlerinden bir mühendis söz alarak Mekke su baskınlarının ve sel tahribatlarının olduğu bir yerdir. Aynı zamanda Mekke dünyada su kaynakları bakımından en fakir yerleşim yerlerinin başında geliyor. Susuzluk hacıları canlarından bezdirmiştir. Dağ eteklerinde biriken pınar ve havuzlar, kuyular ıslah dahi edilse su kuyuları Mekke'nin su ihtiyacını karşılayamaz dedikten sonra araştırmak üzere Mekke'de su projesiyle ilgili bir heyet kuruldu ve Mekke'ye gözlem yapmak üzere gönderilmesine karar verildi. Mühendisler bütün hazırlıklarını tamamlayarak Bağdat'tan Mekke'ye 2 aylık bir yolculuktan sonra vardılar.
Mekke'de bir ay boyunca su kanallarının geçeceği yerin zemin etüdünü itinayla yaptılar. Heyet çalışmalardan sonra Bağdat'a geri döndü. Heyet çizdikleri su yolu haritasıyla Zübeyde Sultan'ın karşısına çıktılar. Baş mühendis Zübeyde Sultan'a su yolu ile ilgili harita üzerinde açıklamalarda bulundu. Zübeyde Hanım mühendislerden Bağdat ve çevresine haber yollamalarını, memleketin en iyi ustalarını ve işçilerini dolgun ücret karşılığında bulmalarını istedi. Zübeyde Hanım proje heyetine hac ve umre görevini yapanların kısa zamanda suya kavuşmaları için acele edin dedi. Mekke'ye gidecek mühendis, usta ve işçiler hazırlıklarını tamamladılar. Kervan Mekke'ye doğru büyük umutlarla yola çıktı. Zübeyde Sultan'ın temsilcisi ahaliye duyurarak su kanalı işinde çalışanların paraları her gün iş bitiminden sonra ödenecektir dedi. Haberi duyan Bağdat ve çevresindeki bütün ustalar ve işçiler çalışmak için Zübeyde Hanım'ın temsilcisine başvuruda bulundular. İşçi ve ustalardan meydana gelen binlerce kişilik hayrat ordusu bir araya geldi. Kervan kısa süre içinde Bağdat'tan Mekke'ye doğru zahmetli ve hayırlı yolculuğa başladı. Kervan 2 aya yakın süren yolculuğun ardından Mekke'ye vardılar. Mekke'den Arafat'a çekilerek su kanalının ana kaynağı Kera Dağı'nın altıydı. Kera Dağı sert kayalardan oluşan kupkuru bir dağdı. Kera Dağı'nın eteğinden zirvesine yarım günde ancak çıkılabildi. Öncelikli olarak Kera Dağı'nın altı kazıldı ve oradan kanallar yapıldı. Kanallar Numan Vadisi'nden Arafat'a su akıtacaktı. Zübeyde Sultan'ın temsilcisi işe başlamadan önce Huneyn suyuyla beraber arazisini, hurma ağaçlarını ve tarlaları da satın aldı. Huneyn Vadisi, Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın Huneyn Savaşı'nı yaptığı yerdi. Suyun Arafat'a ulaşması için dağlar yarıldı, binlerce işçi güneşin doğuşundan batışına kadar istekle çalıştı. Mühendisler 1000 yıl ayakta kalacak bir su kanalını açmak istiyorlardı. Dağların alt kısımları kazıldı, depo haline getirildi. Dağların altına toplam 7 depo kazıldı ve depolar kanallarla birbirine bağlandı. Numan Vadisi'ndeki suyun Arafat'a akması en çok Zübeyde Sultan'ı heyecanlandırıyordu ve çalışmaları postayla haber alıyordu. Binlerce usta ve işçi ücretlerini günlük alıyor ve var güçleriyle çalışmalar sürüyordu. Dağlardaki sert kayaları yarmak yorucu ve vakit alıyordu. Kapkara taşların içine demir eritilmiş gibi kırılması zahmetliydi. Suyun gelmesi için işçilerin sayısı yetersiz kaldı. Zübeyde Hanım'ın temsilcisi işlerin hızlanması için Mekke'de binlerce işçi daha işe dahil etti. Demir gibi sert olan dağ nihayet yarıldı, kanal yapımı için düzlüğe çıkılmıştı.
Zahmetten sonra kurbanlar kesildi, işçilere ziyafetler verildi. Müzdelife'den Arafat'a doğru dağların eteklerinde mühendislik harikası kanallar açıldı. Dağları yaran işçiler düzlüklerde kanallar yaparak su kanallarına meyiller verildi. Suyun Arafat'a ulaşması toplam 2 yıla yakın zaman aldı. Arafat ve Müzdelife çevresine yağan yağmur sularının toplanması için ise yıllara meydan okuyacak büyük bir su deposu yapıldı. Su kanalları damarlardaki kanın bedene hayat vermesi gibi Taif Dağı tarafından Arafat'a gelecek, su Mekke'ye gelenlere hayat verecekti. Binlerce işçi, usta ve mühendisten oluşan hayır hayrat kahramanları gece gündüz durmadan çalıştı. 40 kilometrelik zorlu bir mesafeyi kanallarla bir nehir geçecek şekilde çalışmalar devam etti. Dünyanın her tarafından hac ve umre ziyaretlerine gelenler bu çalışmayla su ile buluşturulacaktı. Ayrıca Mekkeliler kanallarla gelen suyla zamanla ziraat dahi yapabilecekti. On binlerce işçi, usta ve mühendis paraları gecikmeden ödemeler yapılıyordu. Çalışmalar sonucunda sıralı olarak uzanan dağ eteklerinde zamana meydan okuyan mühendislik harikası kanallar yapıldı, dağların dibi depo olmak için oyuldu. Bu çalışmalara rağmen hala istenildiği kadar yol alınamamış, daha çok iş kalmıştı. Su projesi masrafları koskoca Abbasi İmparatorluğu'nun hazinesini dahi boşaltmıştı. İşçilere ödenecek para kalmamıştı. Artık hazine para verecek gücünün olmadığını ilan etti. Zübeyde rüyasını gerçekleştirmek için para bulamıyordu. Halife Harun Reşit, Zübeyde Sultan'a artık paramız yok diyordu. Zübeyde Sultan rüyasını yüzünün akıyla bitirmek istiyordu. Zübeyde Sultan bir müddet çıkmazda bekledi. Nihayet hiç vakit kaybetmeden bir çıkış yolunu buldu. Mekke'den Arafat'a kadar akacak su için şahsi mallarını, altın ve mücevherlerini hemen sattı. Yeniden işçi ve ustalara paraları günlük ödenmeye başladı. Hac mevsimi başlamadan Mekke, Müzdelife ve Arafat'ta çeşmelerden Zübeyde Hanım'ın rüyasını gerçekleştirecek su akmaya başlamıştı. Mekke'de suyun aktığı gün bayram gününü aratmayacak kutlamalar yapıldı. Kurbanlar kesildi, ziyafetler verildi. Gönülleri ve yüzleri neşe içinde olan hacılar Zübeyde Sultan'a kıyamete kadar sürecek dualar etmeye başladı. Zübeyde Sultan'ın su projesi 2 yıla yakın bir zamanda tamamlandı. Çalışan işçi, usta ve mühendisler çeşmelerden su akıttıktan sonra Mekkeliler tarafından büyük bir törenle açılış yapıldı. Hayır, hayrat kervanını aynı ilgi ve takdirle uğurlandılar. Bağdat'tan gelen işçi, usta ve mühendisler 2 aylık bir yolculuktan sonra nihayet Zübeyde Sultan'ın organize ettiği bir törenle Bağdat girişinde karşılandılar. Proje heyeti Zübeyde Sultan'a yaptıkları işin hesabını vermek için saraya davet edildiler. Hesap memurları harcanan paraların hesabını vermek için defterleriyle beraber huzura geldiler. Zübeyde Sultan'a miladi 828 yılında başlayıp 829 yılının sonunda bitirilen su kanallarına 1 milyon 700 miskal altın sarf ettiklerini söylediler. Zübeyde Sultan Dicle'ye nazır oturduğu sarayında uzun bir süre Dicle nehrine bakıp düşünceye dalar. O üzücü rüyayla kararan hayatı ardından Hazreti Peygamber aleyhissalatü vesselam rüyasında görmesiyle açılan mutluluk kapısını düşündü. Su kanallarının bitirilmesiyle musluklardan akan su onu huzurun zirvesine taşıdı. Zübeyde Sultan düşüncelerden sıyrılarak proje heyetine teker teker baktı. Acele işi varmış gibi ayağa kalktı, sanki üstüne yapışmış kirlerden bir an önce kurtulmak isteyen bir tavırla hemen hesap defterlerini Dicle Nehri'ne atın dedi. Heyettekilerin getirdikleri onlarca koca koca defterleri korkmuş ve şaşırmış bir durumda Dicle Nehri'nin köpüklü sularına attılar. Zübeyde Sultan'ın yüzündeki tebessüm ve davranışlarındaki rahatlık gözlerinde bir ışık gibi yansıyordu. Zübeyde Sultan proje heyetine kimin benden bir alacağı kalmışsa ödemeye hazırım dedi. Kimseden bir ses çıkmadı. Su kanallarının yapımında emeği geçenlere hazırladığı paketlerdeki pahalı ve güzel giysileri hediye etti. O yıl hac mevsiminde Arafat ve Müzdelife'deki hac görevini yerine getirenler sıcak güneşin altında artık su içebiliyorlardı. Yıllarca bütün hacılar temiz nefesleriyle Zübeyde Sultan'ın ruhuna duasını eksik etmediler. Yıllar sonra sultanın adı şöyle anılıyordu. Zübeyde Sultan paraya değil, para ona hizmet etmişti. Zübeyde Sultan bir kuş hafifliğinde artık rahat ve huzur içinde ölmeye hazırım dedi kendi kendine. 831 yılında vefat eden Zübeyde Sultan, 1250 yılı aşkın zamandır hala ayakta kalan su kanalları Zübeyde Sultan'ın hayır defterine kayıt düştü. Hayrın, hayratın ölümsüzlüğü Zübeyde Sultan'ın şahsında somutlaşarak insanlara seslendi. Siz 500 yıl süren 37. Abbasi halifesinden hangisinin bir hizmetini hatırlıyorsunuz? Kimse isimlerini bile hatırlamıyordu ama hayatta hep paraya gerçek değerini verenler hatırlanmıştır.